Herkese Finlandiya'dan merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayanlara bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olunuz, videolarımı beğeniniz, yorumlarınızı bekliyorum, sorularınızı da bekliyorum. Bunun yanı sıra beğendiğiniz videolarımı Fatma teyzenizle, Faruk amcanızla, kankanızla paylaşınız. Şimdi hızlıca videomuza geçelim. Hepinizin de bildiği gibi uzun bir zamandır gündemimiz Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve milletvekilliği seçimleridir. Birinci turda Erdoğan çok az bir farkla yüzde elliyi geçemedi, yüzde elliyi geçecek bir oy alamadı. Bunun yanı sıra Kemal Kılıçdaroğlu ise yüzde ellinin yakınından bile geçemedi, geçemiyor. Türk medyasında olsun, benim aracılığımla olsun hepiniz de takip etmişsinizdir. Batı medyası Erdoğan karşıtlığını devam etti. Hatta bunu bir üst seviyeye çıkardı. Yaptıkları yayınlarla adeta pik yaptılar. Adeta Türkiye'deki seçmeni yok gördüler. Sanki kendileri oy verecekmiş gibi veya ülkelerinde oluyormuş gibi bu seçimler, bu tür yayınlar yaptılar. Bence yanlış ata oynadılar. Gerçeklerden çok uzaktılar. Her zaman uzaktılar. Elbette herkes gönlünde istedikleri olsun ister ama gerçekleri göz ardı etmememiz gerekmektedir. Öyle gerekir. Batı medyası, Batı politikacıları bunu göz ardı ettiler. Bunun birçok sebebi vardır. Bunlardan bir tanesi Türkiye'de bulunan bilgi kaynaklarıdır diye düşünmekteyim. Finlandiya medyasına da yıllardır bu şekilde ben eleştirmekteyim. Türkiye'de aldıkları bilgiler, haberler ve onların kaynakları taraflı olduğu için Batı medyası da yanıltıldı veya bilerek yanılmak istediler. Bunun ayrıntılarını elbette benim bilmem mümkün değil ama gördüğüm kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla Batı medyası yanlış bilgi kaynaklarını değerlendirerek yanlış ata oynadılar. Kılıçdaroğlu'nu oynadılar. Kılıçdaroğlu'nun destek görüp görmediğini Türkiye'de tam tahlil edemediler. Tahlil etmek isteseler de dediğim gibi anket şirketleri, çalıştıkları kişiler, bilgi kaynakları taraflı olduğu için onları da yanılttı. Elbette her iki tarafta bilgi kaynakları olsun, kendileri olsun Erdoğan'ın gitmesini istiyorlardı. Gitmesini istemek gerçekleri göz ardı etmek anlamına gelmez. Bir de Türkiye'nin gerçekleri var. İsveç'te NATO üyeliği dolayısıyla Türkiye'deki seçimler daha yakından takip ediliyor. Türkiye seçimleri Finlandiya'da o kadar çok artık ilgi görmüyor. Sebebi ise Finlandiya NATO üyeliğini cebine koydu ve bundan da çok memnunlar. Bu NATO üyeliğinin zevkini çıkarıyorlar, keyfini çıkarıyorlar. Fin medyasına göre Kılıçdaroğlu'nun seçimleri kazanması, mealen söylüyorum, İsveç için bir kabus olur. İsveç'in işine gelmez. İsveç'te, İsveç basını da benim hatırladığım kadarıyla diğer Batı basını medyası gibi Kılıçdaroğlu'nu oynadı ama Batı'nın vizyonsuzluğu burada da meydana çıktı. Burnunun ucunu göremediği burada da meydana çıktı. Kimler bunu araştırır, kimler böyle bir politika geliştirir onu bilemeyeceğim ama miyop oldukları burada da meydana çıktı. Şimdi şimdi Batı medyasının, en azından Fin medyasının ayakları yere basma başladı. İsveç kabusa doğru gidiyor. İsveç artık Erdoğan'ın eline düştüğünü hepimiz de biliyoruz. Türkiye'nin eline düştüğünü hepimiz de biliyoruz ama bu birinci tur seçimlerden sonra daha fazla Erdoğan'ın eline düştü. Bunu ben sizlere açıklayacağım. Fin medyası bu konuyu çok iyi gözlemlemiş. Demek ki tarafsız olabilince bu işler daha sağlıklı görülebiliyor, daha sağlıklı düşünülebiliyor. Ben en azından öyle düşünüyorum. Tabii sebeplerini bilemeyeceğim ama artık İsveç Erdoğan'a daha da muhtaç hale geldi. Birinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra ve milletvekilliği seçimlerinden sonra Türkiye'de. Bıyık altından gülüyorum. Hoşuma da gidiyor, neşeliyim. Bunu belki Türkiye basını, medyası konuşmuyor ama bunu Türk medyasına, Türk politikacılarına duyurmak istiyorum. İsveç Erdoğan'a daha da muhtaç hale geldi. İsveç Erdoğan'ın seçilmesini daha çok destekleyen ülke olacak ve ülke durumundadır. Eğer ayakları yere basıyorsa bunu yapmak zorundalar. Yapmazlarsa bir kez daha miyop olduklarını, vizyonsuz olduklarını, politikada anlamadıklarını görecekler. Bu şamarı yiyecekler. Kendilerine gelirler mi bilmiyorum. İlk şamarı Türk halkı sandıklarda onlara verdi. Seçimler ikinci tura kaldı. Milletvekilliği seçimlerinde Erdoğan'ı birinci parti olarak seçti ve meclise gönderdi. İşte zurnanın zırt dediği yerde burası arkadaşlar. Artık bundan sonra önümüzde birkaç gün var seçimlere kadar İsveç ya da Batı medyasını Erdoğan'ı en çok destekleyen yayınlar yaptığını görürsek hiç şaşırmayınız. Çünkü muhtaç oldular. Çünkü Erdoğan'ın eline düştüler. Erdoğan da bunun keyfini çıkarsın. Bunun keyfini çıkarırken de Türk halkına çok teşekkür etsin. Bizim halkımızı aşağılayanlar var ya, onlar da bir kez daha düşünsünler. Çobanın oyu aynı değil, bizim halkımız bir şeyi bilemez, doğru seçim yapamaz gibi depremzedelere yapılanları da hepimiz biliyoruz. Bunların hepsi toptan olarak kendilerini bir bok sanmaları, halkı da aşağılamaları.
Bu yıllardır vardı zaten ülkemizde. Bu doruğa çıktı bu son seçimlerde ama halkımız onlara öyle bir şamar vurdu ki artık bilmiyorum yıllarca kendine gelemezler eğer miyop değillerse, vizyonsuz değillerse. Muhalefetten bahsediyorum elbette, politikacılardan bahsediyorum. Taraflı tarafsız, karşı taraf veya öbür taraf hiç önemli değil. Bunu görmelerini bekliyorum. Eğer göremiyorlarsa iktidar olsun, muhalefet olsun vizyonsuz demektir. Yanlış kararlar alırlar. Avrupa gibi, Batı gibi yanlış ata oynarlar. Halkımız tekrar gelir onlara bir şamar vurur ki aynı doksanlı yıllarda, iki binli yıllarda daha doğrusu Erdoğan'ı getirerek iktidara, Erdoğan'ın partisi AK Parti'yi iktidara getirerek ve birçok partiyi adeta silerek, tasfiye ederek aynısını yapar. Türk halkının önünde eğilmelisiniz. Türk halkı sizin işvereniniz. Siz vekilsiniz. Türk halkına parmak sallamayınız. Onları aşağılamayınız. İşte muhalefet bu yola yıllardır gittiği için ve bu zihniyet, bu düşüncede daha da güçlenip partiyi, muhalefet partilerini ele geçirdiği için yönetim bazında seçmenleri demiyorum, seçmenlerin bir kısmı elbette sosyal medyada buna gaz verdiler, destek verdiler ama Türk halkı geldi öyle bir şamar vurdu ki bunlara, bunlar artık yıllarca kendine gelemezler, kendine gelemezler diyorum. Ama ikinci bir seçenek de var. Bunu da görmezden gelirlerse hiçbir şey politikada yapamazlar. Politikada bir santim dahi ilerleyemezler, oylarını arttıramazlar. Bunları görüyorlarsa ve değerlendiriyorlarsa, doğru değerlendiriyorlarsa ve değerlendirirlerse Türk halkı bunun mükafatını elbette onlara verir. Türk halkı büyük bir halktır, büyük bir millettir. Avrupa'da yaşadığım halde, Türk halkının yanlışlarını eleştirdiğim halde, elbette bu eleştirme amacım iyi niyetlidir. Yapıcı eleştiriler o niyetle yapıyorum. Bazen kantarın topuzunu da kaçırmış olabilirim, kaçırmış da olabiliriz. Ama ben bazı eksiklikleri Türkiye hakkında bildirirken bunlar düzeltilsin diye bildiriyorum veya konuşuyorum. Aşağılamak amacıyla değil, muhalefetin girdiği yanlış yola kesinlikle girmek istediğimden dolayı değil. Kesinlikle öyle bir niyetim yok. Dediğim gibi Türk halkı büyük millettir, büyük bir ulustur. Aptal gibi görürseniz yanılırsınız, öyle görünebilir ama göründüğü gibi değildir. Bunu her seçimde aslında ispatlıyor ama politikacılarımız nedense seçimler bittikten sonra çabucak unutuyorlar bunu. Tekrar hatırlama zamanı geldi. İsveç ve Batı medyası Erdoğan'ın eline düştü. İsveç ve Batı medyası Erdoğan'ı destekleyici yayınları görürsek hiç şaşırmayın dedim. Çünkü eline düştüler.
Artık mıyık mıyık mıyıklatacak Erdoğan onları. Seçim sonucu ne olursa olsun Erdoğan'ın elindeler. Dilesinler ki artık tanrılar olan tanrılarından dilesin. Tanrıları olmayan artık kimden dileyecekse dilesin. Heykelleri varsa heykellerinden dilesin. Neye tapıyorlarsa, neye inanıyorlarsa ondan dilesinler Erdoğan bu seçimleri kazansın diye, Erdoğan bu seçimlerin ikinci tur seçimlerinin galip olsun diye, Cumhurbaşkanı seçilsin diye. Konuyu fazla uzattığımın farkındayım. Sizi merakta da bıraktığımın farkındayım. Sebebi nedir? Zaten bunu Fin medyası da yazmış. Erdoğan kazanamazsa bu seçimleri İsveç NATO üyeliğini uzun yıllar rüyasında bile göremez. Sebebi ise Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçildiği halde devlete, yönetime hakim olamaması, meclise hakim olamaması olarak gösteriliyor. Çok doğru bir tespit. Eğer Erdoğan seçilmezse ve NATO üyeliğini Kılıçdaroğlu istese dahi onaylayamaz, yapamaz. Meclisten geçmek zorunda bu onayın, meclisin vermesi lazım bu onayı. Mecliste de AK Parti yani Cumhur İttifakı çoğunlukta olduğu için bunu İsveç rüyasında görür ve bunun farkına şimdi vardılar. En azından Fin medyası vardı. İsveç medyasında neler yazılıp çiziliyor bilemeyeceğim ama İsveç medyasını takip eden arkadaşlar varsa yorumlarla bana bildirsinler ki ben de doğru bilgileri onlardan alabileyim. Evet, dediğim sebepten dolayı artık İsveç iyice Erdoğan'ın eline düştü. Zaten elindeydi. Bir umutları vardı. O umutları da birinci turda söndü, eridi, bitti gitti. Bizim halkımızın büyüklüğünü görmeyenlere bir ders olsun bu. Türk milleti büyüktür. Atatürk'ün dediği gibi muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Son yıllarda hepiniz de biliyorsunuz ki Türklükle, millilikle, yerlilikle o kadar aşağıladık ki muhalefet partileri Türk halkını dolaylı olarak Erdoğan'ı indireceğiz gözü dönmüşlüğü içinde Türk halkına yaptıkları hakaretler artık direkt olmaya başladı. Direkt olunca da ikinci turda eğer Erdoğan'ın destekçileri tembellik yapmazsa öyle bir tokat yiyecekler ki zannetmiyorum, yani bana sürpriz olmaz, hiç şaşırmam. Kılıçdaroğlu belki yüzde kırk oy dahi alamayacak, alamaz. Ben büyük fark bekliyorum. Bu haberi Türk medyasıyla, Türk halkıyla paylaşmak istedim. İsveç Erdoğan'ın eline düştü. Hiçbir zaman muhtaç olmadığından daha çok muhtaç hale geldi. O da siz Türk halkı sayesinde oldu. Türk halkının önünde saygıyla, sevgiyle eğiliyorum.
Sizler ne büyük milletsiniz. Türk olmaktan da gurur duyuyorum. O günlerden bir tanesi bu. Bu haberi okuyunca koltuklarım kabardı. Nereye ait olduğumu daha da iyi anladım ve gurur duydum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Tekrar etmek istiyorum. İsveç ve Batı medyası, Batı ülkeleri Erdoğan'ın eline düştüler. Artık Erdoğan'a, Erdoğan'ın önünde biat etmeleri lazım. Buna benzer zaten yazılar çıkmaya başlamıştı. Artık Erdoğan'ı hazmetmesini öğrenmeliyiz diye. Bu yazıların çoğaldığını, eğer Erdoğan seçimi kazanırsa daha çok göreceğiz. Kazanmasa dahi artık bunlar da ya daha çok çirkefleşecekler. Hepimiz onu eğer ömrümüz yeterse göreceğiz, şahit olacağız. Ne büyüksün sen be Türk ulusu, ne büyüksün be sen. Seni çoban diye, göbeğini kaşıyan adam diye, Togg'unla gurur duymanı aşağılayanlarla, aşağılayanlarla aynı seviyede olmadığın nasıl da meydana çıktı? Nasıl vurdun o tokatı sen? İHA'larınla, SİHA'larınla, füzelerinle, tanklarınla, gemilerinle, SİHA gemilerinle. Bunları aşağılayanlara öyle bir tokat vurdun ki ben mutluluktan uçuyorum. Hadi pazar günü ikinci bir tokatı vur ki şimdi kendilerine gelemediler. O zaman gelsinler diyorum. Bugün gururlu günlerimden bir tanesi benim için bayram bu haberi okuyunca. Bu videomu şöyle bitirmekten gurur duyuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olunuz, videolarımı beğeniniz, yorumlarınızı, sorularınızı ya da eksik olan, eksik söylediğim, yanlış söylediğim bilgileri elbette düzeltiniz. Birbirimizden yararlanacağız. Siz benden eğer yararlanıyorsanız bu konuda memnunum, çok memnun olurum. Ben de sizlerden, sizin bilginizden elbette yararlanmak isterim. Yararlanmaya açığım. Bir sonraki videomda görüşelim. Esen kalın, hoşça kalın. Bana da iyi bayramlar dileyin.